Listen, repeat and learn. Dinleyin, tekrar edin ve öğrenin. Do you? Do you? Karşımızdaki kişiye bir şeyi yapıp yapmadığını sormak istediğimizde do you ile başlayıp sorumuzu sorarız. Örnek cümlemize bakalım şimdi. Do you sing? Do you sing? Sen şarkı söyler misin? Veya şarkı söyler misin sen? Karşımızdaki kişi şarkı söylüyorsa Yes, I do diyerek bize kısa cevap verir. Yes, I do. Evet, söylerim demektir. Eğer karşımızdaki kişi şarkı söylemiyorsa No, I don't diyerek bize kısa cevap verir. No, I don't. Hayır, söylemem demektir. Şimdi karşılıklı konuşmalara bakalım. Do you sing? Sen şarkı söyler misin? Yes, I do. Evet, söylerim. Do you swim? Yüzer misin? Yes, I do. Evet, yüzerim. Do you play chess? No, I don't. Do you dance? No, I don't. Sıra sizde şimdi. Do you ile başlayarak arkadaşınıza aşağıdakileri yapıp yapmadığını sorunuz. Arkadaşınız yapıyorsa Yes, I do diyerek, yapmıyorsa No, I don't diyerek size cevap versin.